Ya annem iyi hoşsun da. O nedir kurban olayım ya. Sen de temizlik hastası bir annem varsa videoyu beğen. Canlarım, ciğerlerim, sevgi pıtırcıkları. Vallahi çok hastayım. Hasta olmama rağmen sizi videosuz bırakmak istemedim. TikTok'ta güzel bulduğum, tatlı bulduğum, şirin bulduğum kızların TikTok videolarını izleyip tepki vereceğiz. Bu part bir. Bir de bu videonun erkek versiyonunu istiyorsanız dört yüz beğeni olursa gelir. Bugün yapın, yarın erkek versiyonu gelsin. Oh, susamışım be. Arkadaşlar sizin de güzel bulduğunuz TikToker'lar varsa aşağıda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Part ikide o kızları da katarız. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yepyeni videolardan haberdar olmak için tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Daha hadi videomuza geçelim. Geç. Evet arkadaşlar, ilk Cemre Solmaz'la başladık. Yani bence alımlı, güzel, çekici bir kız. En son Cellat otuz altı ile sevgiliydi. Şu an sevgili mi bilmiyorum yani. Farklı kişiliklere sahip arkadaş grubu demiş bak. Arkadaşlarını tanımıyoruz ama kendisini tanıyoruz yani. Eskiden beri Cemre var. Arkadaki kız benimle arkadaş olacak gibi. Ya arkadaki kızın zaten haberi var. Tanıdıktır ya bence. Tek yaşıyorsun ve bavulun yirmi kilonun üstünde. Aa, Cemre Solmaz tek mi yaşıyor arkadaşlar? Hayda.
Geliyorum şu anda. Ayarlayın siz benim o giyeceğim kıyafetleri ayarlayın. Senaryo belli mi senaryo?
Cemre Solmaz Koç burcuymuş bu arada.
Kızlara bayılıyorum, sonra da ayılıyorum. Merak etme anne beni, dünyada tanınıyorum.
Hayda. Ama Cemre Solmaz da çok bakımlı ha. Kendini seviyor yani. Sarışın kız, mavi gözlü. Bence gayet hoş bir kız yani. Yani eskiden daha güzel şu an bence. Evet, birinci Cemre Solmaz'dı. İkinci tabii ki de <laughs> Sıla Dündar tabii ki de ya.
Enerjimi, hayatımı, ışıltımı al al.
Bunu on sekiz saat önce atmış.
Senin olsun. Benim elbisem sadece sana yakışır.
Bıldırcın Sıla bir başka ya. Aura kadın, aura. Tatlı, şirin, çekici. Çok güzel olmuş.
I'm in Paris. Don't you worry about Ooh la la.
Geçen zaten Sıla Dündar'ın TikTok videolarını izlemiştik.
Paris is burning and Serena and Blair lit the match.
Hatırlayanlar vardır. Paris'e mi gitmiş? Oğlum yorumlara biri hareket eden gay yazmış ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Donup kaldık.
Duru bir güzelliği var abi bu kızın ya. Terapisi mi var? Aa evet evet. Bunu Instagram'a da atmıştı ya. Kız neşesi abi, kız neşesi. Kızlarla birlikte davete icabet etmişler ya. Ne kadar güzel yüzlü ya. Ne kadar güzel yüzlü ya bu kız.
Merhaba, birlikte hazırlanıyoruz. Nereye gidiyoruz? Davete. Ama bu sefer davet olarak değil, konuşmacı olarak.
Bak geçen video dediğim gibi bak yüzünde hiç makyaj olmamasına rağmen gayet alımlı, güzel.
Bugün ekip olarak YouTube'da konuşmacılardan biri de biz olacağız.
Baksana tatlılığa. Bir de makyajlı haline bakın arkadaşlar.
Ee, şu an
Bakın. İleri alıyorum.
iyiyim.
Bak.
Artık son halimi gösterebilirim. Ben hazırım.
Out my hay, bitch, get out my hay. Milkshake brings all the boys to the farm, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could treat you, but I have to charge. My milkshake brings.
Arkadaşlar Sıla Dündar'ı da izledik. Şimdi sırada Nisa var arkadaşlar. Nisa da bence
İnsan öyle boş bir eve ait hisseder mi?
şirin, tatlı bir kız bence.
Aklım dolu, kalbim alacaklı şişe dibi. Dizlerim üşümeden yakardım eskileri.
Minnak bir kız bu da. Yani dışarıdan bakıldığında çok acı çekmiş fakat çok güçlü bir kız bence. Samimi geldi yani bana Nisa açıkçası.
İnsan öyle boş bir eve ait hisseder mi? Aklım dolu, kalbim alacaklı şişe dibi. Dizlerim üşümeden yakardım eskileri. Bir sana kıyam yerde taktım sırtımda tutuşan gözlerini.
Ya kaç yaşında, nerede yaşıyor hiçbir fikrim yok. Sadece TikTok'ta keşfetime sürekli çıkıyordu ve çok tatlı bence ya.
Kendinin sırrını vermeyen bir çocuk gibi.
Oğlum o değil de saçı baya uzunmuş Nisa'nın. Hayda. Baya uzun saçı var.
Benim kadar mükemmel bir insan egoist olabilir mi ya?
Bir kere de canlı yayına denk gelmiştim. Baya samimi yani.
Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Var takılıyoruz her gün bu civar. Her tarafta kolpacılar var.
<laughs>
Caddede fıstık gibi gacılar var. Yanlarımda hep torbacılar var. Manitam aslanlar gibi. Ben sizi ben sizi göremiyorum.
Oğlum şu ceketi başka bir kız giyse büyük ihtimal çoğu kıza yakışmaz ama giydiğini gerçekten yakıştırıyor kendisine. Yakışıyor yani.
Yani aşırı şirin, aşırı tatlı bence Nisa. <laughs> Yani ben Nisa'yı da bu videomu almak istedim. Gerçekten onun da duru bir güzelliği var. O yüzden aldım. Son olarak Didem. Abi Didem aşırı güzel. Gerçekten aşırı güzel yani.
Şimdi benim yine iki farklı etkinliğim var. Biri marka etkinliği, biri arkadaşımın doğum günü ve benim yine iki yere de uygun bir kombin yapmam lazım.
Bak.
Şöyle pembe bir gömleğim var.
Kombin yapacak. Bakalım kombini olacak mı?
Aslında bu benim pijamam.
Beğenecek miyiz?
Bence dışarıya da uygun bir kumaşı ve kalıbı var. Hepsini elikleyeceğim. Bu kombini dün gece düşündüm ve anneme söyledim.
Hemen giy, hemen giy. İleri alıyoruz.
Saçmalama.
Hemen giy Didem.
Ben bu saçı yapınca bu kombin,
Didem benim amcamın gömleğini giymişsin Didem ya.
kombinin olayı açık saçmış sanki de.
Onun giymene rağmen yakışmış vallahi.
Beyaz elbiseyi giyeceğim. Bu elbisenin içinde gerçekten kendimi kuğu gibi hissediyorum.
Yakıştırmış. Ha, bu da güzel.
Bakar mısınız?
Kuğu gibi olmuş. Güzel.
Şimdi bunu zenginleştirelim. Şöyle ince bir kolyem var.
O, o yok yok o olmadı, onu çıkar.
Takacağım. Gidelim.
Onu çıkart, o kolyelerin de abartı olmuş.
Şimdi sadece bunu takacağım. Ayakkabı olarak bu botlarımı giyiyorum.
O ne be? Benden ağır kolye ya o. Lan bu videoda Alice'e benzemiş. Pis dildeki Alice'e benzemiş. Bu kız acayip güzel, acayip çekici ya.
Bugün birlikte çekime hazırlanıyoruz. İlk adım olarak Bean Essence kullanıyorum.
Bak doğal hali yine tatlı, yine güzel.
İçeriğinde fermente edilmiş soya fasulyesi, arpa, armut ve nar var.
Sivilceler bayağı var. Herkeste var abi.
Gözenekleri temizliyor ve daha canlı, daha parlak bir cilt sağlıyor.
Herkeste sivilce var yani.
Sırada Bean Krem var. yüzde yüz saf Centella asiatica özüyle yapılıyor.
Baksana.
Cilt bariyerimi güçlendirmeye ve çevresel stres faktörlerine karşı.
<laughs> Ya Didem de bayağı bir eski TikToker ya. Eskilerden bile var. Ana küçüklüğü de çok tatlı bir Didem'in la.
Bugün benim katılmam gereken iki farklı etkinlik var ve iki etkinliğe de uyacak bir kombin yaptım.
Anladığım kadarıyla Didem hazırlanma videoları çekiyor abi.
Birlikte bakalım. Makyajımı böyle kahve tonlarında yaptım. Saçlarımı da dağınık topuz yaptım. Zara'dan böyle bir yelek almıştım çok beğenerek. Şurada şöyle bir ek parçası var. Bunu önce böyle getiriyorum. Sonra buradan doluyorum.
Yani tamam da Didem güzel, hoş kızsın ama giyiniş tarzını biraz daha düzelse daha iyi olur gibi.
Şimdi yeleğin buralarında şöyle bir renk var ve benim bu renge yakın bir pantolonum var. Onu giyiyorum. Yani normalde kahverengi pantolonum da vardı ama bu hafta onu çok giydim.
Yani biraz giyiniş tarzı nostalji seviyor herhalde.
Çok da giymek istemiyorum. Bence renkleri uydu bu arada.
O yüzden ben pek beğenemedim giyiniş tarzını.
Şimdi şöyle bir sorun oldu. Bir haftada bu pantolonu
Bak doğal hali, bu da makyajlı hali mi? Dur bakayım, dön. İşte feraset. İşte güzellik abi. Geçiş kısmı güzel olmuş.
Şimdi bir etkinliğe gidiyorum. Tamamen hazırım.
Abi bu kız her zaman nereye hazırlanıyor?
Sadece cilt makyajım kaldı.
Ama bir fark ettiniz mi? Cildini düzeltmiş yani.
Parlaklık şaka mıdır?
Bayağı iyi. Bana da lazım ya. Benim cildim de bok gibi abi ya.
Gözeneklerim için bunu kullanacağım. Benefit.
Selpak reklamı mı almış? Olan biri de bana reklam versin ya. Reklam verdirsin daha doğrusu. Tuvalet terliğinizi tanıtımını yapabilirim mesela. Tuvalet terliği güzel reklamını yaparım yani. O mavi şapır şapır tuvalette banyoda çekerim videosunu. Konuşamam şu anda, çekimdeyim. Oğlum harbiden güzel yani. Şuna çirkin diyen bence güzellik anlayışı çok farklıdır. Arkadaşlar bir videomdan sonuna geldik. Bu videoda güzel bulduğum TikToker'ları derleyip sizlerle birlikte tepki verdim. Sizin de güzel bulduğunuz TikToker'ları yazabilirsiniz. Part iki çekersem eğer onları da katarız. Daha iyi görüşmek üzere. Bay bay. Çat da yapamıyorum. Parmağım kırıldı. Çak.